Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Halil. Bugün sizlerle beraber PlayStation 5'e taze taze gelmiş yeni bir özellik üzerinde konuşacağız. PlayStation 5'ten ziyade aslında DualSense'e gelen bir özellik. Artık DualSense cihazımızı birden çok cihazla eşleştirebileceğiz arkadaşlar. Aa, bu Xbox'ta zaten vardı, bu PlayStation 5'e yeni mi geldi diye soracak olursanız evet. Yani PlayStation 5 çıkalı, hatta PlayStation 4'ü de işin içine katarsak bu özellik bayağıdır Xbox tarafında olan bir özellik. Xbox kontrolcüsünü hem PC'nizle hem de Xbox'ınızla eşleştirip kısa bir tuş kombinasyonuyla iki cihaz arasında geçiş yapabiliyordunuz. Ama PlayStation cihazlarında, daha doğrusu PlayStation kontrolcülerinde bu özellik asla olmadı. İşte bu yeni gelen özellik sayesinde DualSense'imizi istersek PC'mizle, istersek telefonumuzla, istersek tabletimizle ve aynı anda da PlayStation'ımızla toplam 4 cihaza kadar eşleştirebileceğiz ve bunlar arasında hızlıca geçiş yapabileceğiz. Bu özelliği kullanmak için PlayStation 5'in beta programına kayıtlı olmanız lazım. Daha önceden kaydolmadıysanız açıklamalara bırakacağım link üzerinden beta programına kaydolabilirsiniz. Ama kaydolmanız bu beta firmware'i alacağınızın garantisi değil. Sony tarafından hesabınızın seçilmiş olması gerekiyor. Şayet bu şekilde hesabınız seçilirse sizin mail adresinize bir kod gönderilecek ve bu kodu hesabınıza aktive ederek beta sürüme erişebileceksiniz. Gelin lafı daha fazla uzatmadan hemen PlayStation'ımıza geçelim ve bu özelliği nasıl kullanacağımızın üzerinden geçelim. Arkadaşlar, mailinize gelen beta kodunu aktive ettikten sonra sistem yazılımı ve güncelleme ayarlarına geldiğiniz zaman burada sistem yazılımı beta güncelliği göreceksiniz. İlk etapta geldiğinizde burada bu ibareyi göremezseniz heyecanlanmayın. PlayStation'ınızı yeniden başlatın. Bundan sonra muhtemelen aynı menüye girdiğiniz zaman oradaki ibareyi göreceksiniz. Birkaç dakika verin kısacası. Sonrasında güncellemeyi yükleyip yeni makinenizi restart ettikten sonra PlayStation'ın sistem menüsü altında güç tasarrufu menüsü altında yeni bir opsiyon geldiğini de göreceksiniz. Oyunlar için güç tasarrufu bu modun ismi. Bu modun detaylarına ve videonun ilerleyen dakikalarına değineceğim. Şu an size sadece menüde nasıl ve nerede gözüktüğünü anlatmak için bu kısma ekledim arkadaşlar. Firmware update'imizi de yüklediğimize göre artık cihazları nasıl eşleştireceğimize geçelim arkadaşlar. Elimizde bir adet DualSense'imiz var ve şu an bu PlayStation'la eşleştirilmiş durumda. PlayStation 5'inizi güncelledikten sonra DualSense'inize de güncelleme gelecek arkadaşlar. Onu yapın. Sonrasında özellik aktif hale gelecek. Şimdi bunun için gördüğünüz gibi şu an benim zaten PlayStation'ım benim kontrolcümle çalışıyor durumda. Herhangi bir problem yok burada. Burada önemli olan bizim şu an bunu PC ile daha doğrusu Mac'imizle eşleştirip şu anki durumda sonra tekrar PlayStation arasında hızlıca geçiş yapmak. Bunun için öncelikle PlayStation kontrolcüsünü elimize alıyoruz arkadaşlar ve bu kontrolcüyü kapalı duruma getiriyoruz. Bunu yapmak için PlayStation tuşunu basılı tutuyoruz 5 saniye civarında ve buradaki ışık sönecek arkadaşlar. Evet, kapalı hale geldi gördüğünüz gibi. Şimdi DualSense'imizi yeni cihazımızla eşleştirmek için yine aynı şekilde PlayStation 5 tuşuna basılı tutuyoruz ve şu 4 aksiyon tuşundan bir tanesini eşleşme için seçiyoruz arkadaşlar. Yani bu 4 tuş 4 cihazı temsil ediyor. Ben üçgen tuşunu PlayStation'a atadım. Şimdi yuvarlak tuşunu da macOS'uma atacağım arkadaşlar. PlayStation tuşuyla beraber atamak istediğiniz aksiyon tuşunu da seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben yuvarlağı seçtim dediğiniz gibi.
Yaklaşık bir 5 saniye sonra DualSense eşleşme moduna giriyor. Bakın işte bu şekilde yanıp yanıp söndüğü zaman buradaki ledler artık cihaz eşleşme moduna girdi. Ve bakın şu an macOS'u yaklaştırıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi aşağıda DualSense Wireless Controller diye geldi. Bakın. Connect diyorum. Ve şu an bağlandı arkadaşlar. Artık DualSense ile bunu kontrol edebiliyorum. Hemen denemesini yapalım. Şu an gördüğünüz gibi ekranda uygulamalar arası geçiş yapabiliyorum. Tabi asıl önemli olan artık bu cihazla PlayStation arasında geçiş yapmak. Bunun için de ben üçgen tuşuna PlayStation'ımı atamıştım zaten. PlayStation'da üçgen tuşunu basılı tutuyorum. Bakın. Ve şu an bakın televizyona, daha doğrusu PlayStation'a geçti. Buradaki ledler aslında bir yandan hangi cihazda olduğunuzu da size gösteriyor. 4 tane cihaz tanımlama hakkınız var. Bir tane led yandığında birinci cihazdasınız demek. 2 tane led yandığında ikinci cihazdasınız. 3 tane yandığında 3, 4 tane yandığında dördüncü cihazdasınız demek. Mesela tekrar Mac'e geçiyorum arkadaşlar. Yuvarlak tuşunu atamıştık. Hemen tekrar basılı tutuyorum. Ve bakın şu an 2 tane led yandı. Dikkat ederseniz. Yani 2 tane led yanıp söndü. Yani ikinci cihazda şu an. Ve tekrar Mac'e geliyorum arkadaşlar. Ve bakın Mac'e geldiğimde şu an saat uygulamasını açtım mesela. Tabii Mac'te daha mantıklı bir uygulama açabiliriz. Evet arkadaşlar, Cyberpunk açıldı. Bakın şu an tuş kombinasyonları da ekrana geldi gördüğünüz gibi. Buradan devam et diyorum. DualSense'i haptik trigger'larla beraber kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an tetikler sertleşmeye başladı. Yani şu an kablosuz olmasına rağmen ben gayet DualSense'in tetik özelliğini, haptik tetik özelliğini kullanabiliyorum. Buradan şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Yani özelliklerin tamamı aktif durumda şu an. Çıkıyorum arkadaşlar oyundan. Tekrar masa üstüne dönüyorum. Tekrar PlayStation'a dönüyorum arkadaşlar. Ekranımızı kapatalım. PlayStation'a dönmek istediğimde PlayStation ve üçgen tuşuna basıyorum. Ve bakın hemen zaten PlayStation'a bildirim geldi. Ve şu an PlayStation'a geçti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellik gayet güzel bir şekilde çalışıyor. PlayStation'a gelen özellikler arasında sadece DualSense'i birçok cihazla eşleştirme yok. Aynı zamanda güç tasarrufuna yönelik bir özellik daha geldi arkadaşlar. Bu özellik beta sürümde şu an henüz aktif değil. Çünkü bunu destekleyen oyunların önce çıkması lazım. Özelliğin ismini ve menüyü ben şu an ekran görüntüsü olarak size geçiyorum arkadaşlar. Bu özellik sayesinde PlayStation oyunlar sırasında eğer isterseniz daha az güç tüketebilen bir moda geçebilecek. Bu sayede daha az enerji tüketip çevreye daha iyi bir katkı sağlamış olacak. Bunu destekleyen oyunları kullandığınız zaman, yani oynadığınız zaman bu mod açıksa eğer PlayStation'ınız normalinden daha az güç tüketen ve daha düşük performans gösteren bir moda geçecek ve oyununuz tabi buna göre daha yavaş veya kare oranı daha düşük bir şekilde çalışacak. Tamamen isteğe bağlı olarak açılıp kapatılan bir özellik ve aynı zamanda siz bu özelliği açsanız dahi oyun geliştiricisinin bu özelliği aktif olarak desteklemesi lazım. Bu firmware'le gelen en güzel özellik PlayStation DualSense'inizi artık birçok cihazla eşleştirebiliyor olmanız. PlayStation DualSense'inizle beraber Mac'te Cyberpunk 2077 nasıl oynanır veya oynandığında nasıl bir performans verir, bunu öğrenmek isterseniz şuraya, şuraya veya şuraya bırakacağım videoyu da lütfen izlemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.